Benim gördüğüm kadarıyla
Peki.
Candaş değil mi?
Can Candan.
Candan özür dilerim.
Evet, Boğaziçi Üniversitesi'nin önemli bir hocası.
Hocadan da özür dilerim. Değerli hocamız Can Candan'ın da bugün yani ilişkisinin kesilmesiyle beraber tartışma yeniden alevlendi. Ben bugün, yarın, önümüzdeki günlerde de bu Boğaziçi Üniversitesi meselesinin bizi meşgul edeceğini düşünüyorum. O gün o nedenle şu Boğaziçi meselesini bir etraflıca konuşalım istiyorum.
Peki.
Ne öngörüyorsun İsmail?
Bir kere önce bir vaziyeti bir tespit etmek istiyorum.
Hikayeyi bir anlayalım diyor.
Şöyle ki, şimdi başta konuştuk. TRT'deki atamalardan tutalım da Ziraat Vakıf Bankası yönetimine pehlivan atanmasına varıncaya kadar bu liyakatsizlikler silsilesindeki unsurlardan biriydi bana göre Melih Bulu'nun Boğaziçi rektör atanması. Melih Bulu eğitimsiz mi? Değil.
Profesör.
Profesör. Profesör olması problem değil. Yani fena bir eğitimi yok. Yani bildiğim kadarıyla ODTÜ mezunu. Yüksek lisansını Boğaziçi'nde yapmış. Avrupa'da galiba. Pardon. Yine doktorası da Boğaziçi'nde.
Ama hakkında çok intihal soruşturması.
Evet, geleceğim oraya, geleceğim oraya. Şimdi peki Melih Bulu ya da Bulu.
Flu. <laughs> Artık flu diyorlar.
Flu. Yani diplomalarıyla mı Boğaziçi'ne rektör oldu?
Gerçekten. Hay Allah.
Yoksa parti üyelik kartıyla mı?
İlişkileri.
Bu mesele çok önemli.
Bence o da değil.
Bence o. Neden olduğunu da
Abi bir sürü parti üyelik kartı olan bir sürü akademisyen
Sadece partili olduğu için mi?
var kuşkusuz, var kuşkusuz ama bunu orada var eden birkaç sebep var.
var. Bence
Şimdi Melih Bulu kim? Önce onu söyleyeyim. Melih Bulu benim gördüğüm kadarıyla yağmur nereye yağsa tarlayı oraya taşıyan biri. 90'ların başında onun demesine göre CHP'li Ali Dinçer'in danışmanı ve döneme göre CHP'li. 90'ların ikinci yarısında 95-2000 arasında Besim Tibuk'un Liberal Demokrat Partisi'nde Genç Yunusların başkanı. 2002 yılından bu yana AK Parti üyesi. Hatta AK Parti Sarıyer üyesi. Neden bunu söylüyoruz?
kurucu üyesi.
Çünkü o tarihte Boğaziçi Üniversitesi'nde doktor öğrencisi ihtimal Boğaziçi'nden inip Sarıyer'e doğru yürürken partiyi görünce girip katılmış herhalde, öyle anlıyoruz. Peki ne yapmış bu partide? Bu partide il başkan yardımcılığı yapmış İstanbul'da. Ne yapmış? 2009 yılında Ataşehir ilçesi henüz Kadıköy'den ayrılıp yeni bir ilçe olduğunda ve ilk kez belediye seçimleri orada yapıldığında AK Parti'den belediye başkan aday adayı olmuş. AK Parti Türkiye çapındaki 1000 küsür belediye başkan adayından biri yapmamış onu. Ama o bırakmamış, azmetmiş. 2015 yılında 7 Haziran seçimlerinde İstanbul 1. bölgeden 30 küsür milletvekilinin seçildiği bölgeden milletvekili aday adayı olmuş. AK Parti gene onu milletvekilliğine 600, o zaman 550 idi. 550 milletvekilinden biri olmaya layık görmemiş. Fakat bütün bu adaylıklar adım adım onun önünü açmış. Ne olmuş? Şimdi hatırlamak istemeyebilir ve ihtimal CV'sinden çıkarmıştır. Dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'nun kurulmasına ön ayak olduğu Şehir Üniversitesi'nde hocalık yapmış. Oradan ayrılmış. Batı Haliç Üniversitesi'nin rektörü olmuş. Oradan ayrılmış. İstinye Üniversitesi'nin rektörü olmuş. Şimdi İstinye, Haliç, İstinye ve diğer üniversitelere genel olarak E5 Üniversitesi deniyor. İstanbullu olmayan vatandaşlar E5 ne diyebilir? E5 şu aslında İstanbul, Edirne İstanbul otoyolu denilen İstanbul ortadan yaran hattır. Burası artık metrobüs hattı aynı zamanda.
Çevre yolu.
Burası imarla beraber büyümüş, plazalarında olduğu, iş merkezlerinde olduğu, üniversitelerin de bu plazalardan bazılarının katlarında olduğu, daha çok iş adamlarının kurduğu vakıf üniversiteleri. Bunlara genelde biraz bir hafife almayla beraber de E5 Üniversitesi deniyor. Şimdi İstinye Üniversitesi'nin değerli başkanı, mütevelli heyeti başkanı ya biz E5 Üniversitesi miyiz diyor. Ben onu o hat üzerinde ama ben yani yanlış anlamasını istemem. Ama o hat üzerinde. Buralarda iki ayrı rektörlük yaptı. Kısa dönem rektörlüklerinde bu üniversiteleri ilk 400'e, ilk 500'e, ilk 600'e dünyada sokacağını iddia etti. Hiçbir şeye sokamadı. Sokamadı. Bu arada tesadüf bu. Hayat ona güldü. Boğaziçi Üniversitesi'nde rektörlük seçimleri başladı. Şimdi normalde 2016 yılına kadar usul şöyleydi. AK Parti, pardon, usul şöyleydi. Normalde üniversitelerin mensupları, akademisyenleri kendi aralarından aday olanları oylardı. Onlar arasından 3 kişi YÖK tarafından Cumhurbaşkanı'na giderdi. Cumhurbaşkanı bu 3 kişiden birini seçerdi. Nihayet o 3 kişiyi oy veren akademik personel, o üniversitenin personeli verirler. O 3 kişi de okulun içinden çıkardı. 2016'dan sonra bu usul değiştirildi. Neye döndü? Bir üniversitenin rektöre ihtiyacı varsa çağrı yapıyor YÖK. İlgili kıstaslara uyan herkes başvuruyor. Onların tümünü YÖK Cumhurbaşkanı'na yolluyor. Hatta bu arada bir kararnameyle rektör olmak için profesörlük şartını bile kaldırdılar. Bulamıyoruz diye. Sonra o geri geldi.
Çünkü bazı tabela üniversitelerinde profesör yok.
Evet. Ama sonra o geri geldi. Geri geldi. Bugün itibariyle o gün yani Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör adayı olmak için başvurduğu süreçte bu koşullar söz konusuydu. O seçimde yani Ocak 2000, Aralık 2020, Ocak 2021 itibariyle Boğaziçi Üniversitesi'nin rektörlüğüne 9 kişi başvurdu. Bunlardan 6'sı üniversite dışından, 3'ü üniversite içinden. Üniversite içinden olanlardan biri zaten mevcut rektördü Mehmet Özkan Hoca. O Boğaziçi kültüründen gelmedir.
AK Partili bir milletvekilinin de kardeşidir aynı zamanda. Ona da protesto olmuştu ama o gelenekten olduğu için çok sürmedi. İkincisi bugün vekaleten atanan Mehmet Naci İnci. O da bu listedeydi. Bir üçüncü kişi daha vardı. Diğer altısı ise üniversite dışındandı. O altısı arasında da Melih Bulu vardı. Melih Bulu'nun akademik yeterliliğine, dosyasına, çalışmalarına baktığında bunların gerisinde. Bunlardan çok çok geri. Zaten YÖK'e ulaşan onunla ilgili şikayet dosyalarının en hacimlisi de intihalle ilgili. Çalışmasında, doktora tezinde, yüksek lisans tezinde 70 intihalin olduğu tespit ediliyor. Şimdi evet, 70 intihal
70 intihal ne demek?
Tek tezde değil mi?
alıntı, efendim yüksek lisans tezi, yüksek lisans.
Tek tezde.
Bir
Bir tezde sadece.
Bir tezde.
tezde 70 intihal. Her sayfasında bir intihal var yani neredeyse.
Alıntıla şöyle, o diyor ki ya ben diyor sadece tırnak koymamışım. Yani tırnak hatasıyla bunun intihal diye suçlandığını söylüyor.
Yani sen şimdi bir cumhurbaşkanının konuşmasını aktarıyorsun.
70 taneyi birden mi ya?
Tırnak koymazsa tabii.
Tırnak koymazsan ne olur?
İşte öyle, aynı şey. Şimdi o bu koşullar altında Mehmet Özkan varken Mehmet Naci İnci de Boğaziçi'nden gelmiyor ama şimdi Boğaziçi'lik diye bir şey var. Önce onu da anlatayım. Boğaziçi ne demektir? Boğaziçi'lilik. Boğaziçi'liler orada fakülte okuyan, 4 yıl okuyanları kendi camialarından sayıyorlar.
Haksızlar mı?
Ya bilmiyorum, öyle bir geleneği var. Yani bunlar Robert Koleji. Asıl bunlar Robert Koleji'li. Robert Koleji daha sonra Boğaziçi Üniversitesi oldu. Ve bu üniversitenin kültüründe şöyledir. Boğaziçi'nde fakülteyi okursun. Sonra gidersin Amerika'da yüksek lisans ve doktora yaparsın. Amerika en kötüsü İngiltere.
Sadece Amerika değil, yurt dışı.
Ama Amerika şart arıyorlar orada yani. Sonra dönüyorsun. Boğaziçi'ne başvuruyorsun. Boğaziçi'ne kabul ediyorsun. Ya biri, bir Boğaziçi'li Boğaziçi'nde fakülteyi okuyup yüksek lisansı Boğaziçi'nde yaparsa Boğaziçi hoca olamıyor. Yok öyle bir örnek.
ODTÜ'de de aynısı var.
Evet. Muhtemelen İngiltere'ye, Avrupa'ya gidip oradan gelip oluyorsun. Mesela Ahmet Davutoğlu Boğaziçi'nin hocasıydı. Çünkü iyi bir eğitime sahipti. Mehmet Özkan da keza öyledir. Şimdi bunlar arasında Melih Bulu'nun öyle bir durumu yok. Melih ODTÜ kötü bir okul değil bu arada. ODTÜ mezunu Boğaziçi'nde yüksek lisans yapmış, doktora yapmış. Boğaziçi'ne geleneği ihlal ediyor. Yani Boğaziçi geleneğinde yok bu durum. Var mı? Bir kere olmuş geçmişte. 1982-92 arası. Ergün Toğrul Hoca, Profesör Ergün Toğrul iki dönem üst üste burada rektörlük yapmış. Ama hangi koşullarda?
Seçilerek gelmişti.
12 Eylül koşulları.
Ha 12 Eylül koşullar.
Yok seçilme, yok atam.
Ha tam tersine.
Yok kurulmuş, yok onu atamış.
Anladım. Peki.
12 Eylül koşullarında Ergün Toğrul'dan öncekiler de zaten Amerikalı yani. Amerikalılar bir sürü rektörlük yapmışlar. Ergün Toğrul'u 12 Eylül atamış ama o da Yıldız'dan gelme. Yıldız'ın rektörü. Gelmiş, o gitmiş. Ondan sonra bir daha Boğaziçi geleneği olmayan kimseyi atamamışlar. Boğaziçi'lilerde şöyle olur. Mesela 3 rektör adayı seçilirdi ya. Cumhurbaşkanına gider. Cumhurbaşkanı mesela bir seferinde şöyle yaptı. İkinci sırasındaki Gülay Barbarosoğlu'nu atamak istedi. Gülay Hanım çekildi. Hayır olmaz dedi. Yine bir seçildi.
O Abdullah Gül zamanında oldu.
Abdullah Gül zamanında. Şimdi 12 Eylül'den sonra bu ikinci bu durum. Gelenek dışında gelen biri. Şimdi gelenek dışından biri geldi. Nasıl geldi? Eğitimi